Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir video ile karşınızdayız ve bugün Wii'de Mario Party 9 oynayacağız. Yanımda kardeşim de var. Hoş bulduk Deniz.
Hoş bulduk.
Evet, mini games. Buradan free play oynayacağız. Ya da Step It Up oynayalım. Nintendo'dan oynuyoruz arkadaşlar. Bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz de vardır. Evet, şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Ekranı çok iyi göremiyor olabilirsiniz. Yani bu kadar yapabildik. Mario bilenleriniz vardır. Kaç olsun? 5. 5 olsun, değil mi?
Aynen.
Free for all mı? Herkes birbirine karşı mı yoksa bir kişiye karşı 3 mü?
Herkes birbirine karşı olsun.
Aynen. Evet, tamamdır. Luigi seçiyor oyunu. Başlayalım bakalım. Ve bu geldi. Ben bunda çok iyi değilim.
Aynen ben de. Ben de çok iyi değilim.
Sanırım böyle oynatılıyordu. Bayağıdır oynamıyorum.
Start.
Yaz. Benimki uç uç. Mario uçar mısın?
Uçmuyor, uçmuyor. Havaya gitmiyor.
Arkadaşlar Mario en soldaki benim. Peach. Yani aman kırmızı, ben maviyim.
Pembe olan.
Deniz kırmızı. Diğerleri Luigi ile şeyde bot. Diğerleri biri değil yani. Ya bana vurma. Ya bana patlatıyorlar beni.
Ya of ya.
Vurup duruyorlar.
Aynen ben de patlıyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır. Ya abi patlatmayın. Luigi patlat.
Sen bunu kaça ayırdın? Kaç yaptın sen bunu? Ya doğar doğmaz ölüyorum.
Patlat. <laughs> Ya şu Daisy'yi patlat. Ha ben patladım. Daisy patlasın.
Aynen.
Patlat. Hayır. Patla, yes. Al topla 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 topla. Hayır ben de patladım.
Ya patladım patladım patladım.
Luigi'yi patlatmamız lazım. Luigi patla. Yes. Hayır. Daisy kazanacak. Kaybettik. Neyse.
Kaybettik ya, ben bir tane alabildim. Hadi.
Ben de bir tane aldım.
Daisy ikinci olacak, biz ikimiz üçüncü olacağız. Yani zar atmamız lazım.
Hayır. Hayır. Tek oynuyoruz.
Aa unutmuşum.
Tek kazanma var.
Aynen unutmuşum.
Bir tek Daisy çıkıyor.
Ya.
Sadece kazanan çıkıyor. Ama nasıl ya? Neyse arkadaşlar, onun telafisini yapacağım. Büyük ihtimalle ben kazanacağım.
Ya.
Öyle düşünelim. Umarım.
Ben hiç kazanamayacağım ki ya.
Ha ben seçiyorum. Güzel.
Ya.
Hadi bakalım.
Bir gidelim ses.
Ne seçelim? Bu. Bu en güzel.
Ya <laughs> o çok zor. Çok hiç zor değil.
Tekmeyi basıyorsun adam, o kadar.
Aynen, tekmeyi basacağım böyle. Sonra direkt zaten düşürüyorsun adamları.
Hemen birine tokat manyağı yapacağım. Ya bırak. Aman ben. Ya birle vuruluyormuş. Ben ikiyle vuruluyor sandım.
Allah Allah.
Öl bakayım. Bile bile çikinliğine kazandım.
Düştüm ya. Kendi kendime düştüm.
Kazandım, kazandım, kazandım da kazandım. Mario won, yeah. Hadi bakalım. 5 kere kazanan kazanıyor. En üstte çıkıyor.
Evet.
Neyse. Şimdi kim seçiyor?
Ben hiç kazanamayacağım herhalde. Bir bakayım.
Şu an Deniz karar veriyor.
Şu uçaklı.
Deniz bunu seçti. Evet. Hadi bakalım. Başka Nintendo'da oyunlar var arkadaşlar.
Umarım yaparız.
Onları da oynayabiliriz. Yorumlara yazın. Lütfen. Hayır hayır ya, yanlış yere geldim. Aa, doğru yere gelmişim. Yok, yanlış yere geldim. Deniz. Deniz. Ne?
Ne?
Oradan mı gidiliyor? Ben o boruya gittim ama. Ya kardeşim ya.
Yok artık. Ne ara bitirdin?
Ya ben
Sen bunu kaça ayarladın? Neye ayarladın?
normal. Botlar normal.
Abi sen bana vermeseydin ya.
Ya ben anladım. Arkadaşlar ben o borudan çıktım, doğru yere varmışım da yanlış tarafa gitmişim. Ondan kaybettim. Neyse. Daha hiçbir şey bitmedi.
Aa.
Adamın daha 3 oyun kazanması lazım. Hadi şu ah be.
Tamam, bu da güzel. Bunları kaçabiliriz herhalde.
Arkadaşlar göremiyorsunuz, elleyemeyeceğiz çünkü çok zor yaptık zaten. O yüzden hiç ellemeyeceğiz <laughs> telefonu.
Aynen. <laughs>
Neyse biz oynamamıza bakalım. Başka bu tür videolar için bol bol like atın arkadaşlar. Aa amanın.
Atın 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 bombayı. Şimdi patlayacak ayağımda.
Amanın hayır hayır.
<laughs> Öldüm.
Sen direkt Deniz direkt işte zıpla zıpla. Sürekli zıpladın ve oh yeah.
Ya ben bunu çok iyi oynadım ya.
Aynen çok iyi oynuyorsun. Sonuncu oldun. Abi. Mario won. Ve hemen çıkalım.
Ha Jale. Yendi.
Neyse arkadaşlar, yana babamın sesi çıktı da.
Pardon, özür dilerim. Lambalar kazandı.
Evet Deniz seçiyor.
Yarı finale kaldı lambalar. Yediler ya.
Evet, hangisini seçecekmiş bakalım.
En kolay ses, en kolay ses.
Deniz bunu seçti. Babamdan ses geldiyse kusura bakmayın arkadaşlar.
Orada araba duruyor zaten. Şuranı görüyor musun?
Bayağı bir ses geliyor. O yüzden üzgünüm.
Aynen. <laughs>
Şu an salonda oynuyoruz. Neyse biz oyunumuza bakalım. Hadi hazır. Heh, tamam.
Ay bu çok kötü.
Kesin ben birinci olacağım. Kesin ben birinci olacağım. Ama o kadar da konuşmayalım. Sonra kaybederiz falan. Ay anam! Ama
Ya çok zor bu.
ya yanlışlıkla en aşağı düştüm.
Lan bunlar genelde
Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Çok zormuş.
Çok kolay da ben niye en aşağı düştüm?
grup yapıyorlar. Baş baba, baş amca, orta
Ya Daisy kazanacak. Hayır.
Ben sonuncu oldum.
Hayır. Ya hayır ya, orada düşmeseydim ben kazanıyordum ya.
Ya. Asıl ben kazanamıyordum ya.
Arkadaşlar. <laughs> Sen zaten Daisy 3 oldu arkadaşlar. Bu kötü oldu ya.
Geneldir arkadaşlar.
Bak ilk defa bir bota kaybedeceğim. Bot adı üstünde. Bot bot. Genelde bunda hep ben kazanıyordum ama bu sefer bir bota kaybetmek istemiyorum.
Bu hafta kalanlar.
Ben yani. Abi sen Daisy en iyi çok güçlü.
Şu an Luigi ile
Hacker mı ayarladın be?
Yo, hacker değil. Hacker ayarlamadım. Normal ayarladım.
Baksana o kadar güzel şey oynuyor.
Bir very easy var, bir easy var, sonra normal geliyor. Hard master.
Aynen hard master'ı yapamıyoruz.
Ya niye ben gözüküyorum? Ne güzel işte.
Orhan Ali Gürbüz, Turan Balaban. Onlar kalmış 16.
Hangisini seçelim? Ben en azı seçeceğim.
İki elbise.
Ben onu seçtim.
Hayır, uçum gitti.
Ne yapacağız burada? Ne yapmaya çalışacağız?
Yeş.
Burada ne yapmaya çalışacağız?
Daisy kazanmak üzere. Daisy'nin kazanmasına izin verme. Hayır. Kaybedeceğim, kaybedeceğim.
Şeyler bitmiş. Büyükler.
Yes. İkiyim güzel.
Büyük mücadeleler bitmiş.
Luigi 5'i çıkarma. Yes. Kazandım. Oh, Deniz 1, Luigi ile Daisy de 2'ye 2 eşit ama kazanan ben. Son saniye.
Ya abi bunu dedim ya.
Arkadaşlar Deniz biraz altta kaldı ama neyse.
Biraz dediğin yani.
En altı. Bitti.
Ya buna hiç kazanamayacağım herhalde ya.
Aynen.
Her oynadığımda abim kazanıyor. Yani botları en düşüğe ayarladığımız için olabilir mi?
Yo, en düşüğü ayarlamadık ki.
O yüzden çünkü en düşüğe ayarlıyorduk önceden. Şunu da topluyu da.
Ya eskiden en düşüğü ayarlamıyorduk ki. Oyuna başladığımızda zaten easy geliyor, biz onu normale ya da hard ayarlıyoruz. Sen de.
Dıt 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 dıt. Arkadaşlar en soldaki benim topum, ortadaki Deniz'in ve gerisi de botların. Onları büyük ihtimalle izlemezsiniz diye düşünüyorum da izlersiniz büyük ihtimal. O yüzden ben bir şey demeyeyim. Hayır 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 hadi. Yürü dostum yürü.
Ya yürü dostum.
Hadi yürü dostum. Daha hızlı yürü.
Çok arkada kaldım. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hadi
Yes yes yes. Yes yes yes. Diğerleri daha yeni geliyor. Diğerleri daha yeni geldi. <laughs> Sen gelemedin Luigi. Ve yeah Mario won. Ve ne seçiyor Luigi? Bu geldi. Aha! Aha!
Ahaha.
Aha! Biz bunda çok iyiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani umarım oyunu ben kazanırım. Nereye gidiyor? Arkadaşlar şu mantar kafaya bakar mısınız ya? Çok tatlı. Hayır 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 hayır. Şu. O değil o değil. Yes yes.
Ya hayır.
Ben çaldım. Ben çaldım. Ben çaldım. Ben çaldım. Ben çaldım.
Yanında da ben gözüküyorum ya.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar işte bir dövmüşüm. Ben gözüküyorum.
Ama sen daha önce geldin. Ben kapıyı çaldım.
Biraz bir gözümün önünde. Ay bu değil, ay şu değil, ay bu değil.
Dit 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 dit.
Ya.
Ve kazanan tabii ki ben. Ve heykelim de var burada. Ve biz kazandık arkadaşlar. Deniz hiç kazanmadı, en azından Luigi ile eşit. Çok da kötü değil yani.
Abi sen kafayı mı yedin?
Üçüncülüğü paylaşamıyorum. Daisy ikinci olmuş. Sen üçüncü olmuşsun. Ve Luigi de üçüncü olmuş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki video ve Nintendo Mario için bol bol like istiyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.